Sevginin gücü. Sevgi kainatın en derin sırrıdır. Hayatın başlangıcıdır. Aslında hayatın ta kendisidir. Tohumları her ruhun içindedir ve ruhların çoğunun kendi varlıklarının sırrına varmaları, kendi güçlerini keşfetmeleri için birçok enkarnasyon gereklidir. Şu an dünya size kaotik görünür. Fakat unutmayın ki kötü olarak görünen şeyler insan ruhunu sınar ve içteki ışığın, sevginin büyümesini hızlandırır. Sizler hayatın göksel planından bir bebek olarak geldiniz. Tamamıyla ışık olan, spiritüel ışığın temel olduğu plandan geldiniz. Ve bir gün oraya tam şuur içinde geri döneceksiniz. Bir bebek çevresine karşı çok büyük ölçüde şuursuzdur. Ve spiritüel bebek de çevresine veya kendi öz potansiyeline karşı fazla şuurlu değildir. Bu bakımdan bir spiritüel bebek tıpkı fiziksel olan gibi tamamen ebeveynine bağımlıdır. Spiritüel bebeğin ebeveyni, yarı tanrı bu bebeği sevgiyle kucaklar, ışıkla giydirir ve bilgi, ilim ve sezgi öğrenmesi için uzun bir yolculuğa gönderir. Sevgiyi kazanma yolunda dünyada ve gökte kendi yaşamının ve aynı zamanda bir parçası olduğu da evrenin de anlamını kavrar. Sizin yapabileceğiniz en büyük hata kendinizi Tanrı'dan ve içine doğduğunuz evrenden ayrı düşünmenizdir. Sizler hepiniz bir bütünün parçasısınız. Dünya insanları daima güneşe bakmıştır. Her ırk güneşe tapınma ile ilgili kayıtlar bırakmıştır. Eskiler tüm hayatın kaynağının güneş olduğunu biliyorlardı ve fiziksel hayatın ötesinde tüm hayatın güneşten geldiğini biliyorlardı. İlk ilke sevgi ve ışık ilkesidir. Sevginin olmadığı yerde karanlık, ağırlık vardır. Işığın kardeşleri güneşin kardeşleridir ve güneşin kardeşleri sevginin kardeşleridir. Işığın tüm kardeşleri büyük bir üstad ruh gibi birlikte çalışırlar ve hatta bu her birey birbirinden ayrı iken de söz konusudur. Kum taneciklerinin birbirinden ayrı olup da kumsal oluşturması gibi, su damlacıklarının okyanusu oluşturması gibi. Onlar tek vücut, tek ruh olarak evrenin ulu mimarına hizmet ederler. İnsanlığa güneş ırkının kralı ile ilgili daha doğru, daha değerli bir anlayış gerekiyor. Eski güneş ırkı hakkında çok az şey biliyorsunuz. Çünkü onlar insanların gözünün önünden çekilmişlerdir. Onlar dünya okulundan mezun olmuşlardır ancak bu güneş kardeşleri hala dünyanın etrafındadır ve insanlığın vibrasyonunu yükseltmek için ilham vermektedirler. İşte böylece siz ve tüm insanlık sevginin kralına, güneş ırkının kralına doğru bakışlarınızı çeviriyor, ışığın sislere nüfuz etmesine yardım ediyor. Vibrasyonunuzun saf ışığa doğru yükseltmesinde, sonsuz güzellikte bir dünyaya yaratılmasında siz ve bu eski ırk birlikte çalışıyorsunuz.
Hep ışık tarzında düşünün. Her şey ışıktır. Maddeyi karanlık olarak düşündüğünüzde onun karanlığını artırırsınız. Maddeyi nabız gibi atan ışık gibi düşünün. Çünkü Mesih'in, dünya insanlığının kralının zihninde maddenin gerçek yapısı böyledir. Işığın yapısı ve niteliği hakkında, dünyanın ötesinde ışığın özünden yaratılmış olan o planlar hakkında anlatılacak o kadar çok şey var ki. Işıksız hayat olamazdı. Işık hayattır. Ama aşağıda o ışık, Tanrı'nın çocuklarının ilhamları, duaları ve iyi düşünceleri olmasa sönecek olan o ışık titrer, yanmaya devam etmeye çabalar. Dünya karanlık bir durumda olabilir. Fakat eski günlerde olduğu gibi ışık tekrar gelmekte. Bu büyük gelişin öncülerine ihtiyaç bulunmaktadır. Bu yüzden tekamül yolunda belli bir noktaya ulaşmış olan erkek ve kadınların ruhlarına çağrı gönderilmiştir. Onlar tüm maddi talepleri bırakıp ışığın yolunu izlemek üzere çağrılmıştır. Diyeceksiniz ki, fakat tüm bunları daha önce duymuştuk Beyaz Kartal. Fakat sevgili kardeşlerim, mesaj henüz açık değil. Işık kürelerinden daha fazla yardım geliyor ve insanlar sevginin gücüne, bu gücün bilimsel belirtilerine uyanacaklar. Çünkü sevginin gücü maddeye üstündür. İnsanlar sevginin zayıflıkla eş anlamlı olduğunu düşünme eğilimindedirler. Fakat o noktada yanılırlar. İnsan ruhundaki sevgi maddedeki en büyük güçtür. İnsan hayatında sevgi büyülü bir güce sahiptir ve tüm yanlışları doğruya çevirebilir. Size hayatınızı ve tüm olarak hayatı değiştirecek güçten bahsediyoruz kardeşlerim. Deneyin. Sevginin gücünü evinizde, dükkanınızda, büronuzda, işiniz sizi nereye götürürse orada gösterin. Gösterin. Herkese onları sevdiğinizi söyleyerek değil, böyle değil. Ancak onların tanrısal niteliklerini düşünerek, her durumda iyi görerek, her zaman güzel konuşmak, hareket etmek veya düşünmek için çabalayarak. Bunu yarım gün için deneyin. Alt benliğinizin taleplerini bir kenara iterek, aklınıza ve canınıza değil, parıldayan ruhunuza dönün ki o tüm mutlulukların, tüm uyum, güzellik ve ışığın kaynağıdır.